Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Çeçenistan'daki eşcinsel erkeklere yönelik şiddet ve gözaltı olaylarının araştırılmasını istedi. Putin'in isteği Almanya Başbakanı Angela Merkel'in kendisinden konuyla ilgili harekete geçmesini talep etmesinin ardından geldi.
Которых ко мне обратились.
Nisan ayında Çeçenistan'da eşcinsel olduğu belirtilen yüz kişinin ortadan kaybolduğu iddia edilmiş, Rusça yayın yapan Novaya Gazeta yaklaşık yüz eşcinsel erkeğin gözaltına alındığını ve bu kişilerden en az üçünün öldürüldüğünü duyurmuştu.
Я, конечно, поговорил с генеральным прокурором, с советником часто задержания соседей, которые были известны.
Putin de Rusya Federasyonu İnsan Hakları Yüksek Komiseri Tatyana Moskalkova ile bir araya gelerek konuyla ilgili araştırma yapılmasını talep etti. L G B T ve insan hakları örgütlerine göre Çeçenistan'da eşcinseller gözaltına alınarak kamplara götürülüyor ve burada işkence görüyor. Çeçenistan lideri Ramazan Kadirov'un sözcüsü ise haberlerin yalan olduğunu, Çeçenistan'da eşcinsel olmadığını söylemişti.